Biz bunları erkenci olan çeşitlerin fide yapımı bulup dikerseniz has, şey, Aralık ayında hasat edersiniz. Isot yapanlar var ya, hani pul biber, kuru kırmızı biber yapanlar hiç yeşilken toplamaz.
Evet. Murat bak baksın şeye.
He. Olduğu gibi kalır
Tamamen olduğu gibi kalır, üzerinde kırmızıya şey yaparlar. O yüzden buradan geldim.
Tamam hocam.
Öbür taraflarda pulçet var.
Oyratlı olmayanlar bile.
Çamur.
Evet, bugün Besni ilçemize bağlı Oyratlı köyümüzde köyümüze özgü bir biber çeşidi olan e, Oyratlı biberinin e, coğrafi yer işareti ile ilgili e, bilimsel bir çalışma başlatmak üzere gelmiş bulunuyoruz. Harran Üniversitesi'nden Profesör Doktor Ayşe hocamız bugün bizim misafirimiz. Alanda bizim için bilimsel bir rapor da hazırlayacak. E, pek çok kişinin de bildiği üzere Oyratlı köyümüz ve Oyratlı biberimiz, biberi olarak bilinen biberimiz bu bölgeye, e, bu çaya özgü bir biber aslında. Şu an Değirmen Çayı'nın kenarında bulunuyoruz. Buradaki bu iklimsel özellik, e, belki toprak yapısı bilemiyoruz. Kendine özel bir çeşit ortaya çıkarmış durumda. Biz de bunun e, coğrafi yer işaretini alarak markalaştırmaya, katma değerini artırmaya çalışacağız. Bu anlamda sözü Ayşe hocama bırakıyorum.
Ee, merhabalar. Ben de buraya e, Sayın e, Kaymakam ve Tarım İlçe Müdürü'nün davetiyle geldim. E, bu bölgede Oyratlı e, da yetişen e, Oyratlı genotipi ne e, coğrafi yer işareti almak üzere ben de incelemelerde bulunmaya geldim. Bunların bitkilerine bakacağım, meyvelerine bakacağım. E, buraya özgü müdür değil midir? Daha sonra raporu hazırlayıp coğrafi yer işaretini alacağız. Gerçekten biber çok güzel. Herhangi bir hastalık yok. Yıllardan beri aynı yerde yetişmesine rağmen e, herhangi bir problem yok, bozulma yok. Çok ilginçtir. E, her sene aynı tohum alınıyor. Her sene aynı şekilde, aynı yerde yetiştiriliyor. E, gerçekten e, yani üzerinde çalışılmaya değer bir e, çeşit olduğunu ben de görmüş bulunuyorum burada, e, bu alanda gezerken. E, şekil olarak e, güzel, tadı da oldukça güzel. Biraz önce tadına da baktık. Kabuk inceliği. E, bunun taze yenmesinin yanında ben e, pul biber olarak da e, işlenmesi gerektiğini düşünüyorum gördüğüm kadarıyla. Kırmızılar oldukça güzeldi.
Şurada bir kırmızı var. Ha bir de şurada var.
Kırmızı rengini de şöyle gösterirsek, ince kabuklu olmasından dolayı pul biberi yapımına oldukça e, uygun bir biber olarak, yani sadece taze değil, belki de hani pul biber olarak da değerlendirilirse daha da çok e, değeri artacaktır diye düşünüyorum.
Sonra. Ha, orada bir tane var ya. Ha evet tamam.
Biz de kıymetli hocamıza e, buraya kadar teşrif ettiği için teşekkür ediyoruz. Bizim buradaki hedefimiz e, biberimize coğrafi yer işareti aldıktan sonra kuracağımız bir kooperatifle beraber bu bölgeyi sadece oyratlı biberinin e, yetiştirildiği, ona özgü bir alan haline getirmek istiyoruz.
Evet.
Oyratlı köyümüz yaklaşık bin dört yüz nüfusuyla Besni'nin en kalabalık köylerinden biri. Genç nüfusumuz da var. E, şu anki temel geçim kaynakları da fıstıkla bu işte bağ bahçeden elde ettikleri ürünlerden sağlıyorlar. Biz hem gençlere yeni istihdam alanları oluşsun, hem de köyün ekonomik gelişimine de bir katkısı olsun diye bu bölgeye özgü güzel bir çalışma yapacağız. Hedefimiz o. İnşallah coğrafi yer işaretimizi aldıktan sonra projenin diğer adımları da tek tek atılacak. Ben herkese, emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ediyorum.